Bugün Peynir Müzesi ki gerçekten çok gurur duydum. Kars'ımıza çok yakışan, çok da güzel tarihi bir mekanı da bu iş için kullanan bir proje olmuş. Burada başta Sayın Valimiz olmak üzere milletvekillerimize, emeği geçen herkese ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu şehirde önemli bir destinasyon olacak. Ben o destinasyon sayesinde çok sayıda yerli yabancı turistin orayı ziyaret edeceğini düşünüyorum. O ziyaret öncesinde yaptığımız konuşmada da orada da dile getirdim. Müsaade ederseniz burada da bir kez daha tekrar etmekte yarar görüyorum. Çünkü hayvancılıkla ilgili, çiğ sütle ilgili olduğu için mutlaka üreticilerimizin bir kısmı olarak sizlerin de ilgisini çekecektir. Türkiye genelinde çiğ süt desteklemesi kapsamında 255 bin üreticimize 1 milyon 312 bin ton çiğ süt için 1 milyar 127 milyon TL destekleme ödemesi bugün itibarıyla başlatılmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Bu ödemeyle birlikte 2022 yılında süt üreticilerimize ödediğimiz toplam destek miktarı da böylelikle 2 milyon 880 milyon TL'ye çıkmıştır. Bu da hayırlı uğurlu olsun. 2 milyar, özür dilerim. 2 milyar 880 milyon TL'ye çıkmıştır. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Buna ilave olarak bakanlığımızca Türkiye genelinde süt üreticilerimize 15 Mayıs'tan 30 Eylül'e kadar litre başına 20 kuruş ödenmesi planlanan çiğ süt destek primini 2,5 kat artırarak litre başına 50 kuruş olarak sizlere ödeyeceğiz. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Yine bir başka yönü itibariyle bu çiğ süt noktasında 15 Mayıs 30 Haziran dönemi prim desteği de litre başına 50 kuruş olarak Ekim ayı içerisinde üreticilerimize ödenecektir. Yani bir anlamda geriye dönük olan bir ödeme olmuş olacaktır. Bu da inşallah sizlerin bir nebze de olsa rahatlamasına katkıda bulunur. Çünkü biz hayvancılık işletmelerimize, evet süt hangisi olursa olsun büyükbaş küçükbaş daha fazla önem vermemiz gerektiğini her vesileyle dile getiriyoruz. Çünkü daha iyi, iyinin her daim düşmanıdır. Şimdi gelelim hayvancılık desteklerine. Bunu ilk defa duymuş olacaksınız. Çünkü öbür tarafta çiğ sütü açıklamıştık. 2022 yılı destekleme kararnamesi kapsamında Türkiye genelinde hayvan başına 370 TL olan buzağı desteğini 500 TL'ye yükseltiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Ayrıca Türkiye genelinde suni tohumlamadan doğan buzağlara, bu da tabii ki bir teşvik unsurudur. Doğan buzağlara ilave 200 TL'de ödeme yapacağız. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Biraz yoruldunuz gibi. Yok değil mi?
Vurgular peş peşe gelince.
Sevgili Karslılar, sanatçıyı, siyasetçiyi coşturacak olan alkıştır. Alkışlarsanız ben konuşmaya devam edeceğim. Yoksa burada keseceğim. Bakanlığımızın yetiştirici bölgesi olarak belirlediği, ki Kars da bunun içerisindedir, 22 ilde buzağı başına ilave 100 TL olan desteği %100 artırarak 200 TL'ye yükseltiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Peki cem edecek olursak 22 ilde yetiştiricilerimiz, bu 22 ilde yetiştiricilerimiz buzağı başına toplamda 900 TL destek alacaklardır. Suni tohumlamada doğmuş buzağlar olmak kaydıyla. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Gelelim Türkiye genelinde küçükbaş sürü büyütme desteğine. Bu da malum 125 TL idi. Bunu da 200 TL'ye çıkarıyoruz. Buna da hayırlı uğurlu olsun diyelim. Türkiye genelinde sürü yöneticisi desteğini, hayda, sürü yöneticisi mi olsak ne yapsak? Çoban demeyelim ya, sürü yöneticisi diyoruz. Çoban denildiğinde adam biraz şey yapıyor, inciniyor yani. Çoban demeyelim değil mi? Sürü yöneticisi. Değil mi? Yönetici, yönetici o da. İşletme başına 6.000 TL'den 12.000 TL'ye çıkarıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi geldik karkas, et süt kurumu. Karkas maliyetleri ve piyasadaki fiyat gelişmeleri Et ve Süt Kurumu tarafından malumlarınız olduğu üzere sürekli takip edilmektedir. Dana karkas alım fiyatlarının son 2 gündür düşme trendine girdiği gözlemlenmiştir. Dana karkas alım fiyatları kilo başına 2 TL artırılacaktır. Prim ve desteklerle birlikte dana karkas kilogramını 94 TL'ye satan besiciler bu artış ile birlikte 96 TL'ye satıyor olacaklar. Bu da hayırlı uğurlu olsun.
Et ve Süt Kurumu da bu tutardan alım yaparak fiyatların maliyetlere göre oluşmasına katkı sağlayacaktır. Küçükbaş hayvancılıkta ise mera dönüşleri başlamak üzeredir. Bu kapsamda da kuzu karkas alım fiyatlarımızı da onu da 2 TL artırıyoruz. O da hayırlı uğurlu olsun. Böylelikle 90 TL'den kuzu da 92 TL'ye çıkmış olacak. Üretici kardeşlerimizin alın terine ve emeğine sahip çıkmak adına dönemsel olarak bu tür iyileştirmeleri yapmaya devam edeceğimizi de özellikle belirtmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, son olarak pancar alımlarında belirtmiştik. Hatırlarsanız geçtiğimiz yıl şeker pancarı alım fiyatı ton başına 420 TL idi. Peki biz bugün ne açıkladık? 1400 TL. Peki 50 TL'de bu kotayla ilgili primi ilave ettiğimizde bu 1450 TL oldu. Yani geçen yıla göre %245'lik bir artış sağlanmış oldu. Bir de burada Türk Şeker'in de vermiş olduğu diğer destekler var. Ki o destekler de yaklaşık 350 lira gibi ton başına bir rakam. Topladığınızda 1800 TL gibi bir rakama ulaşmaktadır. Bu da hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ne diyeyim ben size? Hani bir söz var, dalınız yere gelmesin, iki cihanda yüzünüz ağ olsun. Ey Karslılar, bizi bağrınıza bastınız. Geldiğimiz andan itibaren yakın ilgi ve muhabbetinize muhatap olduk. Allah sizleri var etsin, ayağınıza taş değdirmesin, işlerinizi rast getirsin, emeğinizin karşılığı olan ürün bol ve bereketli olsun. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.